CAHİLLERDEN YÜZ ÇEVİR ayetini nasıl anlayacağız? Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Kureyş ulularının ayağına yüzlerce kez gitmedi mi?
Evet, bu da Kur'an-ı Kerim'de zahiren zıt gibi görünen bazı ayetlerin telifinin izahatı, Efendimizin tatbikatının da izahatı içerisinde. Tefsir ilminde en zor mesele değerli arkadaşlar, zahiren diyorum, hakikatte olmaz. Zahiren birbirine zıt olan ayetler vardır. Mesela bir yerde Cenab-ı Hak insan için kerim diyor. İnne ekrameküm indallahi etkakum. İnsan kerim. Ve lekad kerremne beni Adem'e diyor bir yerde. İnsan için bir yerde de innehu kâne zalûmen cehûle diyor. O insan ne kadar zalim, ne kadar cahil diyor. İnsan kerim mi, cahil mi? İki zıt ayet gibi görünüyor. Bunların telifini yapabilmek en zordur tefsir ilminde. Bunun gibi bir 50-60 tane ayetler ortaya konabilir. Bu cahillikle alakalı da Kur'an-ı Kerim'de zahiren zıt olan ayetler vardır. Mesela bir ayette Furkan suresinde ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâme. Cahillerle muhatap olduğunuz zaman selam deyiniz. Bak, cahilden yüz çevirmiyorsunuz. Cahile selam diyorsunuz. Cahillerle muhatap olduğunuz zaman selam deyin. Bir iltifat edin onlara. Ama kardeşimizin cahillerden yüz çevir dediği ayet de bu ayetin zıttı. Araf suresi 199. ayette Huzil affe ve'mur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Kolaylığı seç, iyi olanı emret, cahillerden yüz çevir, cahilleri aldırma demek yani. Şimdi bir yerde cahille muhatap olunca selam de, diğer bir ayette cahillerden yüz çevir var. Hangisini yapacağız? Kardeşimizin de sorusunda ifade ettiği gibi bir de Efendimiz Aleyhisselam da Mekke döneminde bir de cehaletin babası olan Ebu Cehil'in ayağına kadar gitmiş. Evine kaç defa yemeğe davet etmiş. Ebu Cehil en az 60 defa Efendimizin davetine, yemek davetine icabet etmiş. Evine gelmiş, sofraya oturmuş. Hadi Cenab-ı Hak cahillerden yüz çevir diyordu. İşte Efendimiz Aleyhisselam da öyle yapmış. Ayaklarına kadar gitmiş.
Zahiren bu iki zıt gibi görünen meselenin telifi. Tabi ayette kolaylığı seç. Şu anda onun üstünde durmayacağım. Huzil affe, kolaylık yolunu seç. Ve mur bil orfi, iyi olanı emret. Bunları tayyi ediyorum. Ve ariz anil cahilin, cahillerden yüz çevir ayetini nasıl anlayacağız? Bu mevzuda Kur'an-ı Kerim'de bunları telif eden ayetler de var. Üstünde duracağım biraz. Öncelikle cahillere aldırmamak lazım. Buradaki cahillerden yüz çevir demek, cahilleri tamamen terk et, hiçbir zaman muhatap olma manasında değildir. Çünkü o zaman cahillerin ahirette mazeretleri olur. Ya Rabbi, kimse gelip bana bir şey anlatmadı ki olur. Ve biz cahil adam anlasa da anlamasa da anlatmak mecburiyetindeyiz. Bu başka ayetlerde anlatılıyor. Mesela hemen Bakara suresinin 6. ayetinde kafirler için İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Sen o kafirlere anlatsan da iman etmezler, anlatmasan da iman etmezler. O zaman ya Rab niye anlatayım? Sen anlat. Çünkü onların ahirette mazereti olmasın. İki, sen kabul etmeseler bile anlattığın zaman vazifeni yapmış, sevap kazanmış olursun. Onun için cahillere aldırmamak, onların tuttukları yolun yanlışlığını göstermemek, bozuk inançlarını düzeltme yolunda çaba sarf etmemek manasında değildir bu. Çünkü bu İslam'ın varlık sebebine ve genel olarak peygamberlerin gönderiliş hikmetine terstir. O zaman cahillerden yüz çevir ayetini şöyle anlamışlar. Buradaki aldırmamanın, cahillerden yüz çevirmenin manası, insanları hak ve hakikat çizgisinde iyilik ve doğruluk yoluna çağırırken, kendini bilmezlerin, cahillerin edepsizce, bağışlayın, ahlaksızca kötü ve çirkin davranışları olursa size karşı onları kale almayın. Cahillerin size edepsizce böyle haddi aşarak hücumları karşısında onları muhatap alarak, kale alarak anlatma davasından, tebliğ ve irşat davasından vazgeçmeyin demektir. Onlar küstahça davranabilir, ve size zulmedecek tavırlara ve davranışlara girebilir. Siz aldırmayın ve haksızlık olarak onların yaptığının aynısıyla onlara mukabele etmeyin. Siz işte o zaman onlardan yüz çevirin, bu manadadır. Yoksa anlatmayın, etmeyin manasında değildir. Kur'an-ı Kerim'de bu mevzuda şu ayetleri görüyoruz. Ayetteki cahil kelimesi bilgisizlikten ziyade ve arid anil cahilin ayetindeki cahil kelimesi bilgisizlikten öte saldırgan, barbarlık yapan, zulüm yapan, haksızlık yapan, küstahça davranan, inatçı, ahlaksız kimseler siz dine, imana hizmet ederken sizi engellerlerse işte o cahillerden yüz çevir. Yani onların tuzaklarına düşme, onların böyle saldırılarına aldırma manasındadır. Kur'an-ı Kerim'de bu manada Maide 50'de bir ayet var. Efe hukmel cahiliyeti yebğun ve men ahsenu minallahi hukmen li kavmi yuqinun. Yoksa cahiliye devrinin hükmünü mü istiyorlar? Gerçeği kesin olarak bilip kabul eden kimseler için Allah'tan daha güzel hüküm sahibi kim olabilir diyor. Bunu anlatan Fetih Suresinde bir de 26. ayette de bunu görüyoruz. Son olarak bu mevzuda Taberi'de gördüğüm, Taberi tefsirinde gördüğüm bir meseleyi aktarmak istiyorum. Resulullah Aleyhisselam'ın bir sorusu üzerine, yani bu fe'ariz anil cahilin ayeti nazil olduğu zaman Cebrail gelince Resulullah Aleyhisselam bir soru soruyor. Cebrail de şöyle cevap veriyor. Rabbin sana kötülük edene senin iyilik etmeni, sana vermeyene senin vermeni, senden uzak kalıp ilgileri koparanlara da senin dostluk ve akrabalık ilişkini sürdürmeni emrediyor diyerek cahillerden yüz çevir ayetinin doğru anlaşılması için Cebrail'in burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ayeti tefsir etmesini görüyoruz. Tekrar ediyorum. Ve ariz anil cahilin ayeti nazil olunca dedi ya Cibril bu ne? Cebrail dedi ki sen cahillerden yüz çevir demek. Yani saldırgan barbar olurlarsa aynısıyla mukabele etme, yolundan vazgeçme demektir. Rabbin sana kötülük edene senin iyilik etmeni, Cahil de sana kötülük yapsa sen iyilik et. Sana vermeyene vermeni emrediyor. Senden uzak kalanlara karşı yine senin ilgi ve alakanı devam ettiriyor diyerek Taberi'de ayeti destekleyen böyle bir tefsir gördüm. Taberi tefsirinde 9. cilt 156. sayfada oldukça dikkat çekici bir izahtı bu. Cebrail aleyhisselam meseleyi cevaplamış aslında. Oralardan iktibasla ben de huzurlarınıza getirmeye çalıştım. Günümüzün böyle cahillerine kaba, hantal, işte adam 200 tane iftira atmış. Böyle demiş. Önemli değil yani. Cevap bile vermeye değmezsen hak bildiğin yolda sebat et. CAHİLLERDEN yüz çevir bu manada. Yoksa kimseye, onlara da bir şey anlatma manasında değildir. Herhalde mesele, maksat anlaşılmıştır. Teşekkürlerimi sunarım.